Dünyada ilaçların %90'ı bir işe yaramaz. Bu %90 ilaçlar senin sadece iyileşmeye olan inancını sağlar. Ve bu iyileşmeye olan inancın senin iyileşmeni sağlar. Dünyada en pahalı psikoloğun aslında bir işe yaramadığı gibi. Bu milyon takipçisi olan psikologların bile yaptığı şey şudur. Senin en yardıma muhtaç halinde bilgin olmadığı konularda en karizmatik görünen uzmanlık alanıyla senin iyileşmene olan inancını sağlar. Ve sen iyileşmeye olan inancını sağladığı için bu %10 desteğe para ödersin. Senin iyileşmene olan inancını sağlayan bu %10'luk destek senin iyileşmeni sağlar. Ama sen psikoloğa %100 para ödersin. Her şey aslında senin inancını manipüle etmekle başlar. İnsanların kendini yorgun hissetmesi, başarısız olması, mutsuz olması, kötü hissetmesi sadece kendi inançlarını manipüle etmekten kaynaklanır. Çünkü akan bir suyun yönünü değiştirmekle bize daha çok faydası olabileceğine inanırız. Aslında su aktığı haliyle bize faydalıdır. Ama suyun yönünü değiştirerek o sudan hiçbir şekilde fayda sağlayamayız. Yani demek istediğim, bizim moralimizi bizden başka kimse bozamaz. Yani bizi aslında bizden başka kimse üzemez. Bu tabiatımıza ters, bu doğamıza ters. Bizi bizden başka kimse hasta edemez. İnsanların kötü olmasını sağlayan tek şey kendileridir. Kendi seçimleridir. Bir insanın kötü bir insan olmasını sağlayan şey aslında ne kadar kötülük gördüğüyle orantılı gibi görünse de sadece o insanın seçimlerine bağlıdır. Bir insan ne kadar kötülük yaşarsa yaşasın, çevresindeki bütün insanlar o insanın sırtından geçinse bile o insanın kötü olması, kendini iyi hissetmemesi, rahatsız olması, motivasyonundan düşmesi aslında sadece kendi seçimlerinden kaynaklanır. Etrafındaki gerçeklik gibi görünen sanal dünyayla bağlantı kurmasından kaynaklanır. Çünkü kendi gerçekliğinden habersizdir. Çünkü kendi gerçekliğini hiçbir şekilde bilemez. Çünkü kendinin farkına varamaz. O zanneder ki hastalanmasını sağlayan şey etrafındaki mikroplardır. Aslında kendi içindeki mikrobu öldüremez. Çünkü kendine değil etrafındaki insanlara inanır. Çünkü kendine değil topluma inanır. Çünkü kendini sevmez, arkadaşlarını sever. Çünkü kendi içinde gezmek yerine dışarıda gezmeyi tercih eder. Çünkü gerçek gibi görünen bu dünyanın sanallığına inanmıştır. Çünkü gece uyurken bile sosyal çevresinin beyninde bıraktığı izlerin peşinden koşar. Çünkü hiçbir zaman kendini aramamıştır. Çünkü hiçbir zaman evini aramamıştır. O kendini, evini insanlarda ve sokakta aramıştır. Çünkü onun içi artık soğumuştur. Kendini ayağa kaldıracak tek şey kendisidir. Ama o hep el uzanmasını bekler. O yüzden ilaçlar alır. O yüzden psikologlara gider. O yüzden kitaplar okur. O yüzden videolar seyreder. O yüzden iyileşmesini sağlayacak olan şeyin motivasyon olduğunu zanneder. Aslında bizi ayağa kaldıracak tek şey içimizdeki güçtür. Motivasyon sadece mastürbasyon gibidir. Kısa bir an zevk duyarsın.
Ama geçicidir. En büyük kalıcı zevk senin kendi içindeki güçtür. İnsanlara ne kadar kibirli, ukala, terbiyesiz gözüksen de insanlar yerine kendi evini tercih etmendir. Biz insanları tanımaya çalışıyoruz. Kendimizi tanımıyoruz. Biz insanlara saygı duymaya çalışıyoruz. Ama kendimize saygı duymuyoruz. Çünkü bizi kanser etmekten başka hiçbir katkısı olmayan düşüncelerimizi bırakmıyoruz. Çünkü bizi verem etmekten başka hiçbir katkısı olmayan hayallerimizi bırakmıyoruz. Arzularımızı bırakmıyoruz. Kibrimizi bırakmıyoruz. Benliğimizden vazgeçmiyoruz. En sevdiğimiz insanı ölümle tehdit etseler de kendimizden vazgeçmiyoruz. Ama keşke kendimizden vazgeçmesek. Bizim kendimizden vazgeçmediğimiz gibi görünen şey aslında kibrimiz, egomuz, benliğimiz. Ringin ortasında yere düşmüş olan bizi ayağa kaldırıp iyileştirecek tek şey aslında biziz. Ama biz ayağa kalkmak için seyircinin motivasyonuna ihtiyaç duyuyoruz. Ama biz ayağa kalkmak için biraz daha oyalanmak adına zilin çalmasını bekliyoruz. Ve hayat bu şekilde geçerken ölüm zamanı kapımızı çalıyor. Her şey ne kadar öyleymiş gibi görünse de gerçek olan tek şey aslında daha hiç tanışmadığın sensin. Sen daha hiç kendinle karşılaşmadın. Sen daha hiç kendinle tanışmadın. Çünkü daha kim olduğunu bilmiyorsun. O yüzden ölene kadar ilaçlara, psikologlara, motivasyona ihtiyaç duyacağız. Çünkü biz doğarken kendimizden vazgeçmişiz. Çünkü sağ olsun etrafımızdaki sosyal örgü daha doğarken bizi kendimizden vazgeçirmiş.